Evet. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Evet. Modlu Survival'ın <laughs> birinci sezonunu daha bitirmedik. Ona devam edeceğiz ama o arada ben de ikinci sezonu başlattım. Şimdilik yalnızım. Çünkü yani diğerleri bir çıktı ama yani <laughs> direkt bir şeylerin yanlış olduğu yani tam anlamıyla kar biyomu. <laughs> Yani direkt bir şeylerin yanlış olduğunu anlıyorsunuz. Ve o maden ne? O bir maden her şekilde ama değil. Mavi taş ne? Neyse neyse, işimiz var, ağaç kırmalıyız. Ama şu modu ben çok seviyorum. Tak, çalışmadı. Bir saniye o zaman. Hop. Sonra öbür modu Survival sezon 2 bozuk. Bazı modları unuttum. Şimdi mod sıralaması yapmalıyız. En küçük mod en tepede olmalı. Sonra bir küçüğü en tepe, bir küçüğü bir altında olması lazım. Sonra tamam. Bir de bu. En küçüğü ikisi de aynıymış. İkisi de aynı ama bunun çalışmasını istiyoruz. Bumerang modu da var, evet. Modları da görüyoruz bir anda. Sürpriz olacaktı daha sonraki bölümlerde ama ne yapalım. Sonra bu. Bakalım doğru. Oha. Hayır. Dur, sadece 0.70 sandım. <laughs> Bir an yani daha fazla bir şey sandım. Tamam. Şu anda daha iyi çalışması lazım. Şu an çalışıyor mu? Ah, çalıştı bile. Ağacı eğilerek kırdığınızda çalışıyor. Tak. Bunu çok seviyorum çünkü gelişmek bayağı bir kolay oluyor. Bir modlu survival'la bunu eklemezsem olmuyor. Hop. Sonra tak. Bup. Hey, bup bip. Bup bip ba bop. Ba bu bo bo bip. Oo, deri lazım. Sonra da bumerang. <laughs> O zaman bir tahta kılıç yapalım. Bir de tahta gazma. Oradaki taş acaba normal taş mı yoksa değil mi? Çok hızlı kırılıyordu. O yüzden normal bir taş değildir bence ama. No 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 no. Tak. FPS'im de biraz düşük ya. Neden bilmiyorum.
Evet, bu normal taş değil. Tahta kazmaya da kıramıyoruz. Yok, kırabiliyormuşuz. Cold stone. Soğuk taş mı? Ha. Neyse, bundan taş aletler yapabiliyoruz mu acaba normal? İçimden bir ses bunu fırında eritip yapmamız gerekiyor diyor ama çünkü soğuk taş sonuçta yani. Aa, oluyor. Hop hop. Top. Dom. Bomb. Tamam o zaman hadi. Hop. Pa. Hey, pa pa pa. <clears throat> Sonra iki tane daha. <clears throat> Soğuk olduğu için buz tutmuş herhalde, yavaş kırılıyor. Bir de buzu da kırıyor. Mantıksız. Hı. <laughs> O zaman <clears throat> yalnız bu modlu survival çok güzel bir modlu survival olacak. <laughs> Şimdiden size söyleyeyim. Modlu survival. Dın dın. Ha, kakao çekirdekleri var. Hadi. Burada panda mı spawn oluyor? Merhaba pancacık. <laughs> Ama aç aç. Lav var. Dur, kill çekeceğim koşmak için. Niye? Açtım, geride olsun. Ne yapayım, kill çektim artık. Bam, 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 bam. Sezon 2'nin modu survival sezon 2 ilkiyle. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Ne diyorum ben? Bu ormanda niyeyse dolaşmak çok da istemiyorum yani. O kar biyomunda da istemiyorum ama yani biraz kötü yerde spawnlamış olabiliriz. Birazcık kötü bir yerde. Yoksa yine iyi. Bol bol bunlar. Aha bak, bu güzel yer. Bu ormanın güzel yerine geldik. Büyük büyük ağaçlar çok iyi. Bo bip bip bo bo bip ba bip ba ba ba. Bip bip ba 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 bip ba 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 ba. Bir de bizim soul catcher yapmamız gerekiyor değil mi? O mod bunda da var sanırım. İzlemediyseniz şu anda, tam şu anda kartlara koymuş olmam lazım. Koymadıysam ne yapayım? O zaman doğru düzgün bir yer bulalım. Daha doğru düzgün yer neresi? Doğru düzgün yer yok burada. Sözümü geri alıyorum. Burası cidden kötüymüş.
Silah modu da var ama silah modu Survival'da craft edilebilen silah modu adeta. Yani bayağı iyi olacak. Hem de bayağı iyi. Ama oyunu kastırıyor tabii bir sürü mod ya. Oraya çıkacağım. Kafayı koydum mu yaparım ben. Kafamı koydum mu yaparım. Yani kafama yap. Ama ben daha demin kafama yaprak koydum. Yaprak yapacağım. Şimdi benim deri bulmam lazım ama nasıl? İnek yok hiç. Hiç inek yok ortalıkta. İnek. Bana inek lazım. İnek. Bir şey diyeceğim. Ben mi yanlış görüyorum yoksa bu toprağın rengi mi değişik? Evet, toprak biraz morumsu gibi duruyor. Bu günün 6-7. videosu falan olabilir. Ondan olabilir biraz. Hayır, bu her şekilde farklı bir renk. Envanterden toprağa bakınca ki envanterden toprağa bakamıyorum. Bumerang yapmak için bir tanecik deri gerekiyor kadar. Bu arada diğer bumeranglar için Nether'a gitmemiz gerekiyor. Ve zaten hasarları normal bumerang aynı. Sadece birkaç farklı özellikleri var. Öleceğim. <laughs> Açlıktan öleceğim. Çok ciddiyim, açlıktan öleceğim şimdi. Ya balık gel buraya ya. Bana sen gereklisin. Heh. Öyle bir yer bulmam lazım ki. Bir de konumuz da ayrı bir şey. 5450 yani. Niye öyle bir yerde başladık bilmiyorum. Da doğru düzgün bir yer yok mu hiç ya? Bir kere soul catcher yapıp Enderman'i onunla kessek rastgele yerlere çok rahat ışınlanacağız da. Keşke domuzdan diye çıksaydı ya. İnek dışında her şey var neredeyse ya. Of, koyun var, domuz var, inek yok. Şimdi tavuk bile çıkar. Hatta çimkin bile çıkacak. Heh, bambu. Kıracağım ama almayacağım. Tepesinden örs çıkıyormuş.
Öleceğim ya. Çok ciddiyim, öleceğim ya. Cidden <laughs> fena öleceğim ya. Ya bir tanecik deri bulsam var ya. Neler neler yaparım ya. Bu ne? Şu köşe ne bir kere? Açlıkta ölmeye devam ederken, bir yandan da gezmeye devam ederken bir ton papağan buluyorduk, domuz buluyorduk, koyun buluyorduk, tavuk da buluruz birazdan. Ama inek bulamıyorduk. Of. Deri lazım. Deri lazım. Deri lazım. Deri lazım. Deri lazım. İnek lazım. Ya açlıkta ölüyorum. Bu çok kötü. Bunları kırıl çabuk. Gerçi odunum var ki ben ne yapıyorum? Yarım kalpte kalacağım ama yine de yemek lazım. Crafting table'ımı almıyorum üzgünüm. <laughs> Crafting table. No! No! Hayır ya. Yalnız bu bir güzelmiş aslında ya. Ama gece olunca çok sıkıntılı şeyler spawn olabilir. O da var. <laughs> Su varmış burada. Ama ne işime yarayacak? Ha, burada lav var. Su kovam olaydı şu anda Nether'da olabilirdik. <laughs> Var ya taş kılıçlar. Ve yemeğimiz olmadı. Evet, o sıkıntı olurdu. No creeper. Creeper, creeper, creeper iskelet. No. Evet, sıkıntılı şeyler spawn oluyor. Ama bunlardan bahsetmiyordum ben. Daha sıkıntılı şeyler vardır belki diyorum. Koşamıyorum da çok iyi. Aa, bir dakika. Hold up. Wait a minute. Creeper de geliyor arkadan. Dur, ne? Kestiğim ilk zombiden demir çıktı. Bunun ihtimali çok düşük bu ara. Vah. Ama çürük etten açlık vermemesi çok güzel bir his değil mi ya?
Creeper. Sıkıntılı bir durumdayız. Orada da videoyu kapatayım. Zaten şimdi yeni videoya başlarım. <laughs> Hadi bay bay. Windows Alt R. Hadi bay. Aa, zombi geliyor.